Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Galatasaray, yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını hızlandırırken Kerem Aktürkoğlu'nun adı sıkça geçiyor. yirmi beş yaşındaki oyuncuya Rusya'dan Spartak Moskova tarafından yapılan teklif reddedilmiş durumda. Galatasaray yönetimi, Kerem için Real Sociedad'dan on üç milyon euroya kadar gelen teklifi geri çevirirken, oyuncunun serbest bırakılması için on beş milyon euro talep ediyor. Teknik direktör Okan Buruk'un liderliğindeki takım, transfer piyasasında aktif bir hafta geçirmeye hazırlanıyor, Kerem'in geleceği ise Avrupa'daki görüşmeler sonrasında netlik kazanacak gibi görünüyor. Galatasaray koridorlarında Felipe Melo'nun olası bir dönüşü hakkında artan dedikodular var. Sahada gösterdiği yoğunluk ve liderlikle tanınan Brezilyalı deneyimli oyuncu şu anda Fluminense formasıyla parlıyor. iki bin on bir iki bin on iki sezonundaki kısa süreliğine kulüpte olumlu bir iz bırakan ve tutkulu oyun tarzıyla Pitbull lakabını kazanan Melo, şimdi tekrar sarı kırmızılıların hedefinde gibi görünüyor. Onun dönüşü Galatasaray'ın orta sahasını önemli ölçüde güçlendirebilir, sadece tecrübesi ve teknik yeteneği değil, aynı zamanda takımı gelecekteki zorluklar karşısında cesaretlendirebilecek mücadeleci bir ruhu da getirebilir. Felipe Melo'nun potansiyel dönüşü, sadece Galatasaray için bir güçlendirme stratejisi değil, aynı zamanda taraftarların duygularıyla da rezonans yapabilecek bir kararı temsil ediyor. Başarılı geçmişi ve kulüp ile şehirle kurduğu bağlantı ile Melo, sadece Galatasaray'ın gelecek sezonki hedefleri için değil, aynı zamanda kalpleri fetheden bir takımın oluşturulmasında da kritik bir rol oynayabilir. Arkadaki müzakereler devam ederken, bu olası dönüş beklentisi, Galatasaray formasını tekrar giymesini heyecanla bekleyen taraftarlar arasında giderek artıyor. Felipe Melo'nun oyun tarzı, sahadaki sertliği ve stratejik zekasıyla dikkat çekiyor. Orta sahanın merkezinde etkili bir şekilde görev yapabilen Melo, top kapma yeteneği ve rakipleri üzerinde kurduğu baskıyla ön plana çıkıyor. Aynı zamanda takım arkadaşlarına ilham veren bir liderlik özelliği taşıyan Melo, her zaman sahada mücadele etmekten çekinmeyen bir oyuncu olarak biliniyor. Galatasaray için geçmişte gösterdiği performanslar ve tutkulu yaklaşımıyla, yeniden sarı kırmızılı formayı giymesi, taraftarların heyecanını ve umutlarını artırıyor. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim. Felipe Melo, son iki sezonda Fluminense formasıyla gösterdiği performanslarla dikkat çekti. yirmi bir yirmi iki sezonunda otuz sekiz maçta bir gol ve iki asist üreten Melo, orta sahada güçlü bir varlık sergileyerek takımına liderlik etti. yirmi iki yirmi üç sezonunda ise yirmi üç maçta iki gol ve bir asistlik katkılarıyla öne çıktı.
Tecrübesi ve oyun zekasıyla bilinen Melo'nun Galatasaray'a transferi, sarı kırmızılılar için büyük bir kazanç olabilir. Orta sahanın merkezindeki güçlü duruşu ve top kapma yeteneği, Galatasaray'ın hem yerel hem de uluslararası arenada rekabet gücünü artırabilir. Ayrıca, Melo'nun Türkiye'de edindiği hayran kitlesi ve liderlik vasıflarıyla, takımın hedefleri doğrultusunda önemli bir rol oynaması bekleniyor. Bu transfer, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırırken, kulübün gelecek sezon için güçlü bir kadro oluşturma yolundaki kararlılığını da gösteriyor. Galatasaray taraftarları arasında Felipe Melo'nun olası dönüşüne dair büyük bir heyecan ve merak var. Brezilyalı futbolcunun geçmişteki performansları, özellikle Galatasaray forması altında gösterdiği liderlik ve tutku dolu oyun tarzı, taraftarların gönlünde özel bir yer edinmiştir. Pitbull lakabıyla tanınan Melo, sahada sertliğiyle bilinirken aynı zamanda takımına ilham veren bir karakter olarak öne çıkmıştır. Melo'nun yeniden Galatasaray'a dönüşü, sarı kırmızılı takımın orta sahasına büyük bir güç katma potansiyeline sahiptir. Tecrübesi ve liderlik vasıflarıyla hem genç oyunculara rehberlik edebilir hem de kritik maçlarda takımını sırtlayabilir. Galatasaray'ın şampiyonluk hedefleri doğrultusunda Melo'nun katkıları büyük önem taşımaktadır. Özellikle Süper Lig'in yanı sıra Avrupa arenasında da deneyimli bir isim olarak Melo'nun varlığı, takımın uluslararası platformda daha rekabetçi olmasına katkı sağlayabilir. Taraftarlar, Melo'nun liderlik vasıflarıyla takıma katacağı değeri ve Galatasaray'ın başarılarını nasıl artırabileceğini merakla beklenmektedir. Bu transferin gerçekleşmesi halinde, Sarı Kırmızılılar için hem sportif başarılar hem de taraftarlar arasında büyük bir sevinç ve umut yaratacağı kesindir. Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.